Madde müthiş bir kilim gibi. Atom altı parçacıklarla ilmek ilmek örülmüş bir kumaş. Deneyimlediğimiz evreni oluşturan bir örtü. Ama 100 yıl kadar önce madde o kadar da karmaşık gelmiyordu. O zamanki bilgi birikim dahilinde madde dediğimiz şey elektron ve protonlarla kolayca elde edilebiliyordu. Bugün önümüzde duran müthiş detaylı bir eserin aksine daha düz, basit bir desen vardı karşımızda. Ve 1920'lerde o dönemde görülen müthiş gelişimlerle de fizikçiler yavaştan işi çözdüğünü düşünüyordu. Artık maddenin en temel yapı taşı karşılarındaydı. Pozitif yüklü bir çekirdek çevresinde dönen elektronlardan oluşan bir atom ve 1919'da keşfedilen protonların da çekirdekte belirli bir sayıda bulunduğunu düşünüyorlardı. Bu sayı da evrendeki maddelerin bu kadar çeşitli olmasını sağlıyordu. Bu nispeten basit yaklaşımı tahmin edersiniz ki terk etmesi kolay olmadı. Bilim dünyasında muhafazakarların olmadığını düşünmeyin sakın. Yeni parçacıkların olasılığından bahseden daha yenilikçi bilim insanlarına biraz çıkıntı gözüyle bakılıyordu. İşleri olduğundan karmaşık hale getirmeye çalıştığını düşünüyorlardı. Ama zaten o çıkıntılar sadece tarihe isimlerini yazdırdılar. O çıkıntılar sayesinde gerçek anlamda gelişimden bahsedebiliyoruz. İşte her dönemin bir annus mirabilis'i vardır. Yani mucize yılı vardır. 1543 mesela. Andreas Vesalius insan anatomisi ile ilgili çalışmalarını yayımlamış, tıp tarihine adını yazdırmıştı. Yine aynı yıl Kopernik Göksel Kürelerin Devinimleri Üzerine isimli başyapıtını yayımlamış ve astronomiyi kökünden değiştirmişti. 1543 o yüzden mucize yıl olarak geçer. Ya da 1905 en bilinen mucize yıllardan birisi. Albert Einstein Annales der Physik dergisine 4 tane makale göndermiş ve artık fizikte hiçbir şey aynı kalmamıştı. Yazılı tarihte çok bu şekilde anılmasa da 1932 yılı da bir Annus Mirabilis'ti. Bu yıl içinde yapılan iki tane keşif değişime direnen bütün bilim insanlarının direncini kıracaktı. Bunlardan birincisi nötrondu. Atomun çekirdeğinde keşfedilmeyi bekleyen her şeyi tamamen değiştirecek nötronun keşfi. Ardından pozitron geldi. Elektron gibi ama ters yüklü. Ve pozitronun keşfi tam anlamıyla Pandora'nın kutusunu açmıştı. Bundan sonrası bir kartopu misali parçacık ardından parçacık keşfediliyor ve bugün standart model olarak bildiğimiz fiziğin en güvenilir modeli olan çerçeveye bir adım daha yaklaşıyorduk. Bununla birlikte fizikçiler atomun işleyişini daha iyi anlamaya başlamışlardı. Nasıl bozunduklarını, nasıl dönüştüklerini, nasıl reaksiyona girdiklerini ve bu yolun sonu da ister istemez tarihin en yıkıcı buluşuna çıkacaktı. Nükleer silahlar. Bu zamana kadar bilim dünyasının dışında kimsenin atomun işleyişi ile ilgili işi yoktu. Fakat bu yıkıcı buluş ile herkes atom fiziğinin kelimenin tam anlamı ile iyisiyle kötüsüyle dünyayı değiştireceğini anlayacaktı.
Occam'ın usturası adı verilen bir ilke vardır. Olasılıkların zorunluluk olmadığı sürece çoğaltılmaması gerekliliğinden bahseden bir problem çözme ilkesidir. İşte tam da bu nedenle elektron ve protondan oluşan atom modelinden vazgeçilmesi zor olacaktı 1930'lara kadar. Fakat işte bu zorunluluk gelmiş çatmıştı. Yakın zamanda keşfedilen kozmik ışınların ne olduğu ve kaynağı ile ilgili sorular veya neden aynı kimyasal özelliklere sahip fakat farklı kütlelere sahip kimyasal elementlerin izotopları olduğunu araştırırken bu zorunluluk doğacaktı. İlk büyük adımı Yeni Zelandalı Ernest Rutherford atmıştı. 1920'de atom çekirdeğinde nötr özellikli parçacıkların bu izotopları açıklayabileceğini söylemişti. Fakat Rutherford'un çıkarımı doğru olsa da gidiş yolu yanlıştı. Bu parçacıkların yeni olmadığını, elektronlarla çok yakın etkileşimde olan protonlardan ortaya çıktığını düşünmüştü. Fakat bu konuda çok da suçlayamayız. Hiçbir elektrik yükü olmayan bir parçacığı nasıl bulabilirsiniz ki? Nasıl tespit edebilir? Nasıl kanıtlayabilirsiniz? Bu noktada Rutherford'un yardımına Cambridge'deki laboratuvarda çalışmaya başlayan James Chadwick yetişmişti. 1932 yılında berilyuma helyum çekirdeği fırlatıldığında ortaya çıkan gizemli bir ışıma keşfetmişti. Bu ışımayı da ancak ve ancak proton ile aynı kütleye sahip fakat yüksüz bir parçacık açıklayabilirdi. Bir nötron. Ancak Chadwick de birçok bilim insanının düştüğü hataya düşmüş ve keşfinin ne kadar önemli olduğunu kavrayamamıştı. Hatta kısa bir süre sonra New York Times'a verdiği röportajda "Korkarım ki nötron hiçbir işe yaramayacak bir parçacık" demişti. Ve nötronun kabul görmesi bir süre alacaktı. Tıpkı pozitronda olduğu gibi. Paul Dirac müthiş bir deha. 1928 yılında kuantum mekaniği ile Albert Einstein'ın özel göreliliğini birleştirmeyi başarmış, bugün Dirac denklemi olarak bildiğimiz denklemle elektronların davranışlarını her iki teoriye de uyacak biçimde açıklamayı başarmıştı. Ama Dirac'ın denkleminde kendisinin de ilginç bulduğu bir detay vardı. Bu denklemde pozitif yüklü yeni bir parçacık kendini gösteriyordu. İlk başta Dirac da dahil olmak üzere herkes bunun proton olduğunu düşünmüştü. Ancak bu parçacığın kütlesi elektronla aynıydı. Protonlar elektronlardan 2000 kat daha kütlelidir. Tam bu sırada Caltech'te Dirac'tan bağımsız olarak başka bir isim Carl Anderson buhar odası adını verdiği bir ekipmanla 1912 yılında keşfedilen kozmik ışınları çalışırken yine 1932 yılında bu çalışmaları sonucunda yine elektronla aynı kütleye sahip pozitif yüklü bir parçacıkla karşılaşmıştı. Çok geçmeden Dirac'ın denkleminde kendini gösteren parçacık olduğu anlaşılacaktı bunun. Hatta bir fotoğrafını da çektiği bu parçacığa pozitron adı verilecekti. Ve bununla birlikte bir videomuzda detaylıca konuştuğumuz bilimin en gizemli çalışma alanlarından antimaddenin kapıları açılacaktı. Bu öyle bir adımdı ki Dirac'a yıllar sonra neden kendisinin bu parçacığı açıklamaktan çekindiği, yeni parçacıkları açıklamadığı sorulduğunda tamamen korkaklıktan demişti. Ve atomun devasa enerjisinin potansiyeli de artık geri dönülemeyecek bir şekilde açığa çıkmaya başlayacaktı. Bunun ilk imarelerini radyoaktif bozunmada görmüştük. Atomun bünyesinde çözülmeyi bekleyen inanılmaz bir enerji barındırdığı açıktı. Radyoaktivitenin 1896'da keşfedilmiş olmasına rağmen bu potansiyel neredeyse yarım asır boyunca keşfedilmeyi beklemişti. İşte nötronun keşfi bu yüzden çok önemliydi. Bu potansiyeli barındıran kutunun anahtarı gibi. Çünkü nötronun keşfiyle atomu parçalamak olarak bildiğimiz olgu gün yüzüne çıkmış. Farklı elementlere dönüştürme imkanı ortaya çıkmıştı. Nötronun keşfinden sadece bir yıl sonra Macar fizikçi Leo Szilard nötronları kullanarak atomların bölünebileceğini ve bir atom bombası yapılabileceğini öngörmüştü. Tam olarak şöyle söylemişti. Bir anda bu fikir aklıma geldi. Nötronlar ile bölebileceğimiz elementler bulabilirsek ve bu elementler bir nötron aldığında iki nötron ortaya çıkarsaydı belirli bir miktarda bu işlem bir zincirleme reaksiyon başlatabilirdi. Ve ortaya çıkan enerji de biliyorsunuz dev bir bomba olarak kullanılabilirdi. Nükleer silahların ilk resmi açıklamalarından biriydi bu. Aslında haklıydı. Nötronların elektrik yükü olmadığı için atomlara çok rahat nüfuz edebiliyorlardı. 1934'te İtalyan fizikçi Enrico Fermi ve arkadaşları birçok elemente nötron fırlatarak yepyeni radyoaktif izotoplar üretmeye başlamışlardı. Her bir izotopun çekirdeğinde farklı sayıda nötron vardı ve bu sayılar hangi izotopların radyoaktif, hangilerinin stabil olduğunu belirliyordu. Fermi'ye ilham olan başka bir çalışmada tanıdık bir isimden, Marie Curie'nin kızı Irene Joliot-Curie'den gelmişti. 1934 yılında eşi Frederick Joliot-Curie ile birlikte yapay olarak ilk radyoaktif izotopu üretmeyi başarmışlardı. Enrico Fermi de işte buna benzer çalışmalar yürütüyordu. Temel amaç o zaman periyodik cetvelde bilinen en ağır element olan uranyumdan ötesini bulabilmekti. Ve bu aşamada bilim tarihinin en önemli ancak en çok haksızlığa uğrayan isimlerinden biri Lise Meitner sahneye çıkacaktı. Avusturya doğumlu bir Yahudi olan Meitner, 1938 yılında Nazi Almanyası'ndan kaçıp İsveç'e yerleşmek durumunda kalmıştı. Meitner, yeğeni Otto Hahn Frisch ile birlikte İsveç'te çalışmalarına devam etti. Uranyuma fırlattıkları nötron ile en sonunda Hahn ve birlikte çalıştıkları Fritz Strassmann ile birlikte dünyayı değiştirecek bir keşif yapacaklardı.
Uranyumdan çok daha hafif bir element olan baryum ortaya çıkmıştı. Burada olan şuydu. Lise Meitner, Hahn ile birlikte nükleer füzyonu bulmuştu. 1938 yılının Noel tatilinde Lise Meitner atomu parçalamıştı. Sonrasında 1944 yılında sadece Otto Hahn Frisch Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştı. Meitner'in adı bile geçmemişti. Hatta Otto Hahn Meitner'in yeğeniydi ama ödülü alırken Meitner'in adından bile bahsetmemişti. Ve bundan sonra da zaten yeğeniyle pek konuşmayacaktı. Sadece bu da değil. Meitner hayatı boyunca tam 48 kez Nobel ödülüne aday gösterilmiş ancak hiçbirinde kendisine ödül verilmemişti. Hala bilim tarihinde en tartışmalı konulardan biridir bu. Ve arka planında da birçok neden söz konusu. Ama en büyük neden şuydu. Kısa zamanda tüm camiada büyük sükse yapan ve Niels Bohr'un da tüm dünyaya duyurduğu nükleer füzyon, atomun parçalanması çok net bir şeyi gösteriyordu. Atomun içinde saklı büyük enerji artık açığa çıkmıştı ve nükleer silahlar, atom bombaları ufukta görünmüştü. 11 Şubat 1939'da Science Newsletter dergisinde de yayımlanan Atom Enerjisi Açığa Çıktı başlıklı bu haberde bu konu ele alınmıştı. Bilim insanları ile birlikte halk da medeniyet için devrim olarak adlandırılan bu gelişme nedeniyle biraz endişeli. Atom enerjisinin patlayıcı askeri bir silah olarak kullanılabileceğinden korkuyorlar diyordu haberde. Haberde biraz endişeli denmesi, bunun sadece bir olasılık olarak bahsedilmesi maalesef hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Tarihin en büyük yıkımları, en büyük tartışmaları, en büyük pişmanlıkları bu gelişmeleri takip edecekti. İşte tam da bu nedenle Lise Meitner Nobel ödülü alamayacaktı. Çünkü bu olasılığı kendisi de görmüş ve Amerika'daki sözde nükleer enerji çalışmalarına katılmayı reddetmişti. Çalışmalarının kötüye kullanılacağının farkında olan birçok başka bilim insanı gibi tüm iyi niyetiyle katkıda bulunmaya çalışarak sonrasında pişman olan birçok başka bilim insanı gibi. Bu atomun yıkıcı hikayesi ve bu hikayede bahsedilen her bir olay, kişi veya kurum tamamen gerçek. Takipte kalın ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.